Üçüncü Lig ikinci grupta mücadele eden Fethiyespor playoff öncesi sezonunun son maçında kendi sahasında Atlas Maden Çengelköyspor'u altı iki mağlup etti. Karşılaşmada iki gol atan Anıl Gir bu sezon rakip fileleri on dokuz kez sarstı. Playofflar öncesi son durumu görme açısından önemli bir maç oynadıklarını kaydeden Fethiyespor Teknik Direktörü Enver Ataçocuğu hazırlıklarını aralıksız sürdüreceklerini belirtti.
Teşekkür ediyorum. Ee, evet, farklı bir galibiyet oldu. Rakibin durumu ortada. Ee, ligde kalma adına önemli bir maçtı rakip için. Biz de son durumumuzu, eksiklerimizi, işte artı yönlerimizi görme açısından e, biz de bizim için de önemli bir maçtı. Yani farklı bir skor oldu. Ee, bizim için önemli olan işte dediğim gibi artıları eksileri gördük. Ee, işte playoff maçımıza kadar e, eksiklerimizi en iyi şekilde tamamlayıp e, iyi bir playoff'ta başlangıç yapmak istiyoruz. E, Nazilli Spor'u tebrik ediyorum. E, yani e, şans da yaver gitti onun onlarla beraber. E, Allah ikinci ligde onların işlerini rast getirsin. E, İnşallah biz de e, ikinci lige çıkan e, ikinci bir takım oluruz playoff'tan. E, yani oyuncularım bu konuda inanıyorlar. İnşallah e, bize, bize nasip olur.
İnşallah. Nasıl hazırlanacağız hocam?
E, şimdi e, bugünden itibaren e, ara vermeden antrenmanlara devam edeceğiz. Yarın bir toparlama antrenmanı yapacağız. Ondan sonra pazar, pazartesi, salı günde antrenmanlarımıza devam edeceğiz. E, büyük ihtimalle işte Yomra Spor gözüküyor e, bizim rakibimiz. E, Salı günü veya çarşamba günden e, Trabzon'a, Yomra'ya gideceğiz. E, o zamana kadar dediğim gibi altısında, altısında Perşembe günü, altı Mayıs Perşembe günü oynayacağız.
altı Mayıs'ta değil mi ilk maç?
Ee, dediğim gibi işte eksiklerimizi gördük. Ee, bu kısa sürede, iki üç günlük sürede ona yönelik e, iyi çalışarak eksiklerimizi gidermiş, hazır bir şekilde playoff maçlarına başlangıç yapıp galibiyetle başlamak istiyoruz.
Fethiyesporlu futbolcu Anıl Gir yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Evet, bizim için iyi bir hazırlık maçı oldu. Çünkü rakibimiz ciddi bir rak- rakipti, yani düşme oynuyorlardı sonuçta. Son ciddi bir müsabaka oldu bizim için. Ee, bulunmaz bir Hint kumaşıydı bence yani bu maç kendimizi görme adına. Ee, hem e, goller açısından, takım arkadaşlarım açısından, kendi açımdan e, güzel bir moral olduğuna inanıyorum. İyi mücadele ettik.
Kaç gol oldu senin?
Benim on dokuz gol oldu.
Hı hı. Cemal'in?
Ee, Cemal'in de bu sene o da kariyer rekoru kırıyor. O da beş altı tane gol attı.
Evet.
Maşallah kardeşim, inşallah daha üst, üst liglere veya bu takımla beraber üst lige çıkmayı hak ediyor. Ee, İnşallah takım adımıza e, iyi hazırlanıp, iyi bir süreçten geçip yirmi üç yirmi dört Mayıs'ta da finalde şampiyon olmayı hedefliyoruz. Ee, O doğrultuda çalışıyoruz.
Evet.
Disiplinimiz iyi. Ee, takım arkadaşlarıma da güveniyorum, kendime de güveniyorum. Ee, iyi bir hazırlık dönemi geçiriyoruz.
Evet, Nazilli, Nazilli gol attı.
İnşallah her şey iyi olacak.
Şampiyon deniyor.
Evet, şu an evet.
Ne diyeceksin?
Vallahi abi bu işler nasip işleri. İşte biz evet, ya biz kendi kendimize yaptık yani.
Mesut Toros hocayla evet. Hı
Ee, biz kendi maçlarımıza birazcık odaklanabilseydik. Bu son olacaklar işte e, matematik diyorlar ya.
hı.
Kimse hayal etmiyordu ama matematik işte işin gerçeği.
Hı hı.
E, matematik bitmediği sürece her zaman şansım vardır. Son üç haftada yaşanan olaylar işte bize bunu gösterdi. Ee, biz kendi son bir dört maçlık bir sıkıntı yaşadık. Sıkıntılı bir periyot yaşadık. Mardin maçı, İskenderun maçı, Halide maçı.
Evet. Hı hı.
Ee, oradaki sıkıntılı süreçte biz orada kaybettik.
Bakalım, bir bileti kaybettik, bir biletimiz daha var. Ee, ben inanıyorum arkadaşlarıma. Biz bu işin üstesinden geliriz abi. Bu ligdeki en iyi takım biziz.
İnşallah.
Fethiyesporlu futbolcu Cemal Şener açıklamasında bu sezon ligde beş gol attım diye konuştu.
Yani ben e, Hacı abiyi tebrik ederim, yani Anıl abiyi. O da kaç gol, on dokuz golü falan oldu herhalde. Onun da bize büyük bir katkısı oldu. Yakup olsun, işte Alihan olsun. Ya bunlar Anıl Arıcıoğlu olsun. Bunların hepsinin bize iyi bir katkısı oldu. İnşallah playoff'ta da e, şampiyon olup Fethiyespor'u layık olduğu yerlere çıkaracağız inşallah.
Evet, prestij olarak bugün kazandı takım.
Ya prestij olarak bizim için çok önemli bir maçtı. Çünkü biz haftaya e, playoff oynayacağız. Playoff öncesi iyi bir prova oldu bizim için. Güzel de bir oyun sergiledik. İnşallah darısı playoff'un başına, inşallah yeneriz. Ee, inşallah ikinci lige çıkıp da Fethiye'yi hak ettiği yerlere getiririz inşallah.
Evet, Nazilli'de arkadaşlarım var, hocam var, şampiyon oldular. Ne diyeceksin?
E, Nazilli Mesut Hoca e, benim e, on sekiz yaşında profesyonel olduğumda takım hocam Mesut Hoca. Onu da buradan tebrik ederim. Yani inşallah darısı başımıza diyelim inşallah.